Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım güzel, keyifli bir gün geçirmişsinizdir. Haftamızı tamamladık artık. Önümüzde hafta sonu var. Bu videoda hafta sonunu konuşacağız. Hadi gelin hiç zaman kaybetmeden şöyle bir göz atalım. Acaba bu hafta sonu şöyle keyifli, bizi dinlendirecek bir hafta sonu olacak mı? Yoksa daha farklı enerjiler mi var gökyüzünde? Gelin beraber bakalım. Her zaman olduğu gibi ama numerolojiyle başlamış olalım. Cumartesi karşımıza 8 sayısını çıkartırken pazar günü 9 sayısıyla geliyor karşımıza. Hemen şunu söyleyebilirim. Cumartesi günü biraz daha dünyevi konularla iç içe olabiliriz. Parasal konular mesela ön planda olabilir. Bir takım ödemeler, ödemelerle alakalı planlamalar vesaire. Belki alışveriş, belki yatırımla alakalı konular. Ama öyle veya böyle biraz daha dünyevi konularla alakalı olacağız cumartesi günü. Pazar günü ise 9 sayısı hakim olacak günün geneline. Dolayısıyla 9 demek aslında bir döngünün sonu demek. Genelde 9 sayı bir döngüyü kapatan sayı, son sayı olduğu için bir şeyleri tamamlamakla alakalı. Dolayısıyla evet, bu pazar günü bir takım işlerimizi tamamlamak için belki de bir çaba gösterebiliriz. Bir şeyleri şu anda meşgul olduğumuz bazı konuların sonlanması, sonuçlandırılması belki de mümkün olabilir bu pazar günü. Böyle bir enerji var ve astrolojik olarak bakacak olursak eğer cumartesi günü, şimdi günün ilk yarısında biraz zorlayıcı bir enerji var. O da Ay Neptün'le karşı karşıya olduğu için yanılgılara sebebiyet verebilir. Yani biraz böyle beklentimizin dışında bir şeyler gelişebilir. Daha doğrusu şöyle söylemek lazım. Bizim beklediğimiz gibi gelişmeyebilir bir takım konular. Burada biraz böyle kayıp enerjisi çalışacak. Dolayısıyla hani bir şeylerden ya vazgeçmek durumunda kalabiliriz ya da hani olması beklediğimiz işin olmaması, mesela iptal olması gibi durumları söz konusu olabilir. Orada Neptün çalışacağı için bir hayal kırıklığı, bir pişmanlık belki de yaratabilir. Aldanma, aldatılma enerjisini çok ön plana çıkartabilir. Burada tabii günün ilk yarısında bir de mesela hırsızlıklar gibi, dolandırıcılık gibi durumlara karşı da gardımızı almamız gerekiyor. Onu da söylemek istiyorum. Ve ayın boşlukta olduğu saatler var dostlar. Hemen bu zaman aralığını da size vermek istiyorum. Sabah 11.35 ile öğleden sonra 14.44'e kadar ay boşlukta olacak. Bu da ne anlama geliyor? Bu zaman diliminde yeni işlere başlamak için uygun bir zaman dilimi olmayacak. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hani çok önemli işimiz varsa özellikle o saatler içerisine denk getirmezsek iyi olur aslında. Bu zaman diliminde bir de ay bir taraftan boşlukta olacak, diğer taraftan da güney düğümle kavuşumda olacak.
Dolayısıyla o güney düğüm enerjisi de aslında kendini gösterecek. Bu da hem bir takım engeller karşımıza çıkartabilir bir taraftan, diğer taraftan ise geçmişle alakalı bazı konuları açabilir. Belki de eski bir konuyu açabilir ya da daha önce eskiden tanıdığınız bir kişinin mesela karşınıza çıkmasıyla beraber çok artık kapanalı çok olan bir konunun yeniden bir anda bir şekilde karşınıza çıkması gibi kendini de gösterebilir. Bu gökyüzü bu şekilde de çalışabilir sevgili dostlarım. Ve öğleden sonra Ay Terazi burcuna geçecek ve burada enerji değişecek zaten. Plüton'la güzel bir açı kuracak, güzel bir destek alacak aslında. Dolayısıyla cumartesi öğleden sonra, hatta hemen hatırlatayım, 14.44'e kadar boşluktaydı ya ay, işte 14.44'ten sonra, yani biz bunu yuvarlayalım 3 diyelim. Saat 3'ten sonra aslında gökyüzündeki o hava durumu değişiyor. Çok daha olumlu hale dönüyor. Plüton'un desteğiyle beraber çok daha güçlü hissediyoruz. Çok daha aktif hissediyoruz aslında ve gerçekten bir takım konularla alakalı güzel destekler de alabiliriz çevremizden. Hatta Plüton genelde güçlü kişileri, böyle nüfuzlu kişileri gösterir. Bu tarz kişilerden aslında destek almak da söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Ay Terazi burcuna geçecek ve hem cumartesinin geri kalanını hem de pazar gününün tamamını Terazi burcunda olacağı için ikili ilişkiler, ortaklıklar, arabuluculuk, barışmak, bir araya gelmek, orta noktada buluşmak, uyum sağlamak, dengeyi oluşturmak gibi temalar ön planda olabilir. Bununla beraber güzellik, estetik, alışveriş, güzel kıyafetler, şöyle hoş parfümler gibi gibi, mesela böyle alışverişi çok andıran bir gökyüzü var. Onu söylemiş olayım size. Başka neler söyleyebiliriz? Terazi burcunun konuları ön planda olacak aslında, bunu demeye çalışıyorum. Ve pazar günü baktığımızda ise sabaha karşı ayın burada Venüs'le karşı karşıya gelmesiyle beraber biraz ikili ilişkilerde bir bocalama, bir engelle karşılaşma ihtimali doğuyor. Aslında orada özdeğer duygumuzla alakalı da bazı böyle zor durumları yaşayabiliriz. Kendimize sevilmiyormuş gibi hissedebiliriz. Genel anlamda değersiz hissedebiliriz ya da mesela dış görünüm olarak da böyle güzel bulmayabiliriz. Kendimizden hoşlanmayız mesela. Belki de karşıdaki insanlar bize bu şekilde hissettirebilir. Bunlar da mümkün sevgili dostlarım.
Sabah biraz böyle hani o pazar sabahı biraz tatsız olabilir bu anlamda. Ama öğlene doğru orada güzel bir etki var. Şöyle ki ayın Jüpiter'le güzel üçgeni var. İşte burada hem parasal konularda bolluk bereket anlamında, şans, uğur anlamında çok açık, güzel akan bir enerji var. Dolayısıyla öğlen saatlerde gerçekten hani pazar günü için yaptığınız planlarınız varsa özellikle öğlen saatleri mutlaka değerlendirin. Orada çok güzel böyle engellere takılmadan o işleri halletme ihtimaliniz yüksek görünüyor sevgili dostlarım. Çok da böyle şifa veren bir enerji bir taraftan, onu da söylemiş olayım. Ve akşama geldiğimizde yine gökyüzünde böyle bulutlar birikmeye başlıyor. Şöyle ki akşam saatlerde ayın Mars'la karesi söz konusu olacak. Bu da birazcık bizi hem sabırsız yapabilir, hem öfkeli yapabilir, gergin yapabilir. Böyle çok böyle tahammülsüz yapabilir. Biraz dilimizi sertleştirebilir. İletişim kurarken de bunu böyle belli edebiliriz. Biraz çatışmalı, kavgalı bir enerji oluşabilir. Akşam saatlerde bu anlamda dikkatli olmakta fayda var. Biraz sert bir enerji çalışıyor olacak akşam saatlerde. Evet sevgili dostlarım, 15-16 Şubat'ı konuştuk. Hafta sonu aslında fena bir hafta sonu değil. Gördüğünüz gibi çok böyle sert, çok majör etkiler yok. Bazı detaylar var dikkat etmemiz gereken ama onun dışında fena değil bu hafta sonu. Umarım hepimiz için güzel geçsin. Şöyle güzel güzel dinlenelim. Yeni haftaya başlamadan kendi enerjimizi güzelce şarj edelim. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu hafta sonunun en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum. Ve bu videodan hemen sonra bu hafta sonu özel his yüklemesini almak istiyorsanız eğer ayrıca paylaşacağım o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Böylece bu hafta sonu özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve artık pazar akşamı yeniden görüşmek dileğimle sevgiyle kalın.